Merhabalar, Alsancak Prefabrik Çelik Yapı'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu anda neredeyiz? Urla Kuşçular'dayız. Arkamda görmüş olduğunuz 135 metrekare tek katlı çelik bir evin dışındayız. İsterseniz gelin, burada yaptığımız iki tane ev var. Sırasıyla evlerimizi gezelim, bakalım neler yapıyoruz, nelere başlamışız. Burada yerleşmeler yeni yeni başlamış. Doğanın içerisinde dört bir tarafımız dağlarla çevrili. Yemyeşil yerlerdeyiz. Burada iki tane inşaat yapıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz 135 metrekare bir evimizin önündeyiz. Arkamızda görmüş olduğunuz 120 metrekare bir çelik evimiz var. Bu evleri biz iki tane amcaoğluna yapıyoruz. İsterseniz gelin şöyle gelelim evimize, dışarıdan görünümüne bir bakalım. Şu anda Kuşçular'daki 135 metrekare evimizin önündeyiz. İsterseniz evimizin verandasından, merdivenlerinden, kapısından bakarak içeriye doğru hafiften giriş yapalım. Burada bizi geldiğimiz zaman mükemmel bir koridor karşılıyor evimize girişte. Sol tarafımızda bir dolap vestiyerimiz var. Gayet geniş. Müşterimizin istediği projeyi onun hayaline göre şekillendirip yapıyoruz. Geldik, içeriye girdik. Sağımızda bir tane yatak odamız var. Bu cumbalı bir yatak odası. Banyosu yok ama mükemmel bir çocuk odası olabilecek büyüklükte ve statüde. Bizi devasa pencerelerimiz karşılıyor. Yani bu odada 1, 2, 3, 4 tane penceremiz var. Şöyle söyleyeyim. Çelik yapılarda, çelik çözümlerde pencerenin büyüklüğüne, hele ki böyle bir zeytinliğin içerisindeki evlerdeki yapılarda biz neye dikkat ediyoruz? Müşterilerimizin maksimum refahla yaşayabileceği yapılar yapmaya dikkat ediyoruz. Yani burası bir çocuk odası. Bakın orada gördüğümüz yere kadar olan cam uygulamamız burada tam neredeyse 1 metre 20 santimden başlıyor. Bu müşterimizin kendisi istiyor. Burası evimizin ikinci odası. İsterseniz evin ebeveyn banyolu yatak odasına geçelim. Evimizin burada bir yatak odası var. Tek pencereli ve pencereden baktığınız zaman mükemmel bir zeytin ağaçlarının olduğu tarlaya bakıyor. Evimizin yatak odasında bir ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyomuz gayet ferah. Burası duvardan duvara bir duşakabin olacak. El yıkama yeri ve lavabosu. Alt tesisatları tamamen betondayken çekilmiş. Tuvaletimizin tesisatı burada. Altyapı olmayan yerlerde biz foseptik yapıyoruz Alsancak Prefabrik Çelik Yapı olarak ve bunu yaparken muhakkak metreküpünü evin metrekaresine göre, yaşayabilecek insan sayısına göre 15-20 yıl sorun yaşamayacak şekilde yapmaya özen gösteriyoruz. Şimdi isterseniz evimizin genel banyosuna geçelim. Genel banyomuz gayet büyük. Yaklaşık olarak 7 metrekareye yakın bir genel banyomuz var. Burada duşakabin, çamaşır makinesi, kurutma makinesi, el yıkama lavabosu, tuvaleti, yani bir evin halkının bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek büyüklükte bir şeyimiz var. Evet, şimdi evimizin genel banyosundan çıktığımızda burada bize yaratılmış aslında bir dolap var. Bu dolapta evimizin yorganlarını, yastıklarını, misafirlik eşyalarını yapabileceğimiz gayet metreküplü bir alan var. Şimdi dilerseniz evi ortadan ikiye bölen duvarımızın içine geçelim. Bu arada bu evin projesini ve diğer çekeceğimiz evin projesini tanımış ve tanıdık olabilirsiniz. Yakaköy'de yaptığımız 120 metrekare projenin müşterimizin isteğine göre geliştirilmiş ve büyütülmüş bir hali. Bildiğiniz üzere Yakaköy'deki evimizde ebeveyn banyosu yoktu. Burada iki tane banyomuz vardı. Biri el yıkama lavabosu duşakabinsiz. Diğeri duşakabinli bir banyoydu. Müşterimiz bu evin metrekaresini biraz büyütüp buraya bir ebeveyn banyosu istedi. Şimdi sizlerle evimizin salon ve mutfağının olacağı bölüme geçelim. Hemen bir kapımızdan içeriye giriyoruz. Şu anda evimizin salon bölümündeyiz. Burası nasıl dizayn edilebilir? Şu gördüğünüz alana bir TV ünitesi koyulup arkama bir L oturma grubu konulabilir. Veyahut da tam tersi yapılabilir. Tamamen müşterimizin kendi isteğine göre. Ama bildiğiniz üzere Yakaköy'deki evimizde dizayn burada bir TV ünitesi vardı. Burada görmüş olduğunuz mutfak yeri. Fark ettiyseniz burada da bir tane bir boş alanımız var. Burası da depolama alanı olacak. Arkadaki depolama alanı burada da devam ediyor. Burada mutfağımızın kileri olabilir. Müşterimiz isterse buzdolabını koyabilir. Ama genelde bu tipte yaptığımız yapılardaki müşterilerimizin %90'ı buraya her zaman dolap yaptırıp kiler yaptırıyor. Bu şekilde 135 metrekare gezdiğimiz bu evin cumbası gene mutfakta. Buraya bir koltuk ve ufak bir masa koyduğunuz zaman çok keyifli bir alan haline geliyor. Mutfakta yapılan kahve burada içilebiliyor. Şimdi sizlere bu yapılarda önem verilmesi gereken, yani çelik ev alırken nelere dikkat etmeliyiz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu içerisinde bulunmuş olduğumuz çelik ev yaklaşık olarak 9 şiddetindeki depremlere statikte dayanımlı bir ev. Bunu sağlayan şey bizim aslında çeliği yaptırırken, statik projesini çizdirirken tamamen maliyetten kaçmamamız. Yani atıyorum bu yapıda 7 ton çelik kullanılmasını program bize öngörüyorsa bu yapıya 3,5 ton çelikten de bu yapı yapılabilir. Ama şu gördüğünüz sıklık olmaz. İsterseniz evimizin salon mutfağını gezdikten sonra verandasından doğru devam edelim. Burada inanılmaz keyifli bir verandayla karşı karşıyayız. İnanın mükemmel bir plato manzaramız var.
Ne görüyoruz verandadan baktığımız zaman? Mükemmel bir dağ görüyoruz. Orada rüzgar türbinleri var ve ev sahibimizin amca oğlusunun evini görüyoruz. Bize gelen çok önemli bir soru var. Metrekare fiyatınız kaç para? Biz Alsancak Prefabrik Çelik Yapı olarak aslında bu soruyu hiç sevmiyoruz. Çünkü bizden aldığınız evler Cumhuriyet altını değil. Bir standardı yok. Yani biz aldığımız çeliği 200 gram galvanizli çelik mi alacağız? 275 gram galvanizli çelik mi alacağız Avrupa standartlarında? Size ev yaparken kullandığımız çatıda sandviç panel mi kullanacağız yoksa normal saç mı kullanacağız? Evlerimizin yapmış olduğumuz duvarları 8 santimlik duvar mı olacak yoksa 14 santimlik duvar mı olacak? Bunların içi taş yünü mü olacak yoksa alelade bir tane 5 santimlik taş yünü doldurup geçilecek mi? Yani biz evleri yaparken müşterilerimizin 365 gün o evde yaşayacağı standartlarda yapmaya çok özen ve gayret gösteriyoruz. Evlerimiz içten dışa hem ses hem ısı olarak izolasyon sağlıyoruz. En basitinden yapılarımızda bir pimapenden örnek verelim. Aynı ölçülerde hurdadan çekilmiş kanserojen bir maddeli pimapen olduğu zaman 2000 lirayken yapılarımızda kullandığımız birinci kalite pimapenler 8-9 bin lirayı bulabiliyor. Mutfak dolaplarından bahsedersek biz birinci kalite high gloss mutfak dolabı kullanıyoruz. En basitinden bunun ikinci kalitesi var, light'ı var. Müşterimiz isterse akrilik de yaptırabilir, lake dolap da yaptırabilir. Ama biz herkese hitap edebilecek, bir eve girdiğiniz zaman 15-20 yıl o dolabın kapağından sorun yaşamayacak, o ağırlıkta ve nitelikte, kütlede olabilecek yapılar yapmaya özen gösteriyoruz. Gerek mutfak dolabında, gerek banyosunda, gerek seramiğinde, gerek laminantında. En basitinden bir seramik yapıştırıcının bile piyasada 80 liralığı var, 400 liralığı var. Biz Alsancak Prefabrik Çelik Yapı olarak muhakkak üretim kalite standartlarında duvara uygun veyahut da yerden ısıtmalı evlerde esnemeye, termodinamiğe uygun seramik yapıştırıcılarla uygulama yapmaya özen gösteriyoruz. 80 liralık bir seramik yapıştırıcıyla yerden ısıtma yaparsanız evi ısıtıp soğuttuğunuzda bütün fayanslarınız, yapıştırıcılarınız, derzlerinizin patlayacağını, yani bir ürün fiyatı sorarken sizin o evde yaşamak mı istiyorsunuz yoksa çok ucuza çöp almak mı istiyorsunuz? Buna dikkat etmeniz gerekiyor.